Kısa bir aranın ardından Beyaz Magazin kaldığı yerden devam ediyor. Popüler çiftimize devam edelim mi? Herhalde Türkiye'nin en gözde çifti onlar.
Afra Saraçoğlu Mert.
Hande Erçel
Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir değil, değil mi Deniz? Değil.
değil.
Yok yok.
Ona da geleceğiz.
Onları biraz sonra. Biraz sonra konuşacağız.
Onların çiftlik durumu ayrılığa mı dönüştü?
Tamam.
Onu birazdan konuşacağız.
Biraz sonra. Neden ayrıldıkları?
Ama şu anda aşkları dolu dizgin devam eden <clears throat> çiftimiz Hande Erçel'le Hakan Sabancı. Uyumları da çok konuşuluyor. Prenses Kate'le birlikte izlediler Wimbledon tenis turnuvasını.
Wimbledon'ı, evet. Evet.
Binlerce liralık kombinleri de çok konuşulmuş.
Hı hı.
Hakan Sabancı aşk paylaşımıyla gündem oldu. Ünlü çiftin Londra tatili. Hande Erçel'in elbisesinin fiyatı ağızları açık bıraktı. Türkiye'nin en çok konuşulan iki ünlü ismi Hande Erçel ve Hakan Sabancı aşklarıyla gündemden bir gün olsun düşmüyor. Peri masalı tadında aşk yaşayan ikili neredeyse tüm dünyayı gezdiler. Ünlü çift İtalya, New York, Danimarka, Yunanistan, Bali, Japonya gibi birçok ülkede tatil yaptı. Hande Erçel ve Hakan Sabancı bu sefer Londra'yı tercih etti. Ve ikilinin Londra'da çekilen görüntüleri gündem oldu. Hakan Sabancı'nın Hande Erçel'e sarılışı epey konuşuldu. Hakan Sabancı'nın bu halleri sosyal medyada sahiplenici erkek tutuşu olarak örnek gösterildi. Geçtiğimiz gün Hakan Sabancı ve Hande Erçel çifti Prenses Kate ile Prens William'ın çocuklarıyla birlikte izlediği Wimbledon tenis turnuvasının finalini Londra'da izledi. Ünlü aşıkların tenis turnuvasındaki paylaşımları çok konuşuldu. Birbirleriyle uyumlu giyinmeleri gözlerden kaçmadı. Arzu Sabancı'nın oğlu ve müstakbel gelininin aşk pozunu beğenmesi ise düğün tarihi yakın dedirtti. Hande Erçel'in turnuvada giydiklerinin ise fiyatları şoke etti. Ünlü oyuncunun elbisesi 7.000 lira. Gözlüğü 14.000 lira. Çantası 125.000 lira. Terliği 28.000 lira. Terliğin fiyatı sosyal medyada bir terlik 28.000 lira olur mu tartışmasını çıkardı.
Siz bir terliğe 28 bin lira verir misiniz? Erçel reklam anlaşmalarıyla, projeleriyle Türkiye'nin en çok kazanan kadın oyuncularından biri. Ünlü oyuncu belli ki tüm kazancını kıyafetlerine harcıyor. Turnuvanın ardından Hakan Sabancı'dan aşk pozu geldi. Hakan Sabancı sevgilisiyle turnuvada çektirdiği bu fotoğrafı sosyal medyasından yayınladı. Aşk pozunu sildi. Sabancı'nın paylaşımı sosyal medyada anında gündem oldu. Binlerce beğeni ve yorum alan postu Sabancı bir süre sonra kaldırdı. Hakan Sabancı'nın aşk dolu paylaşımı silmesi ise kafaları karıştırdı. Sizce Hakan Sabancı aşk pozunu niye sildi? Hakan Sabancı Hande Erçel'e ne zaman evlenme teklifi edecek? Hande Erçel'in giydiği lüks parçaların fiyatları makul mü? Sözü masaya bırakıyoruz.
Bak şimdi baktım, o paylaşımı silmiyor. İkinci sıraya alıyor Hakan. Hande ile olan paylaşım.
Öyle mi?
Genelde Hande paylaşırdı. Hakan çok bir paylaşım yapmazdı.
Evet.
Sonra bu dünya turuna bunlar çıkmaya başladıktan sonra, bu aşk iyice popüler hale gelmeye başladıktan sonra Hande dünya markalarıyla çalışmaya ve dünyada olan global davetlere katıldıktan sonra her nedense Hakan her resme Hande'yi ekler hale geldi. En son yine beraber görüntülendiler. Londra'da Wimbledon tenis turnuvasında da birlikte izlemişler.
Evet.
Ya dünya davetleri dediği Cannes'da dondurma markasının tanıtımını yaptı. Ne dünya daveti?
Olur mu davetlere?
Bu Amerikan markası var ya, bir dünyaca bilinen bir dondurma markası.
Ya kendi oyunculuk
Dondurma tanıtımı yaptı Cannes Film Festivali'nde geçen sene biliyorsun.
evet, yani kendi oyunculuk kariyeriyle ilgili bir davet ve katılım değildi. Şimdi şu Wimbledon'a dönecek olursak biliyorsunuz ki Wimbledon tenis turnuvası Dünya Jet Sosyetesi'nin katıldığı en önemli turnuvalardan bir tanesi.
Evet.
Hatta görüyoruz ki çok uzun süre kanser tedavisi gören Galler Prensesi bile bu turnuvaya katıldı kızıyla beraber. Şimdi evet, Hande'ye gelecek olursam, Hande gerçekten ona sunulan her yere çok güzel uyum sağlayabilecek bir kız. Yani ben bugüne kadar Hakan'la olan bütün o davet olaylarını izlediğimde ben de şunu uyandırdı. Hakikaten Hande kraliyet ailesine sok, bir kraliyet mensubu gibi Onu taşıyabiliyor.
Kes bir döner, kes, kes yağlı olsun, kes.
Gerçekten.
Kes bir döner. Ne ama yani kraliyet ailesine soktun ya.
Ama yo Bilal Beyciğim. Ben doğruyu söylerim. Evet evet kesinlikle kız Sabancı ailesini de çok güzel taşır.
Aman yani, aman yani.
İnşallah inşallah bu ilişki evliliğe gider. Benim gördüğüm bu Bilal Beyciğim.
Yani Londra'da gördün diye kraliyet ailesine soktun kızı. Yani
Ama çok asil. Bak her yere, şimdi bak bazı insanlar vardır. Al her yere koy, her yere uyumlu sağ. Bu çok zor bir şeydir ama. Bak bu.
Şimdi pahalı kıyafetler giyince mi, şekil şemalle mi uyum
ha?
Hayır, onunla alakası
sağlanıyor?
Evet sor, sor,
yok.
Bak mesela gözlüğü 14 bin, çanta 125 bin,
sor. Evet sor. Bak soruyor bak sor. Ya evet.
Taşımak önemli.
Evet.
Hayır.
terliği 28 bin demişiz ama bir
Olabilir.
Evet.
arkadaşım da yazmış, o çok iyi anlar bu işlerden.
Evet sor, oku
Çünkü
Ben şimdi şu an görmüyorum.
oku oku. Bak dinle.
90 bin euro diyor o terlik diyor.
Ya
90 bin euro mu?
Çok bir dünya markasıymış.
90.
Yok ya, 90 bin euroya terlik olmaz ya.
Ayağındaki terlik 28 bin değil diyor, o terlik 90 bin euro diyor. Çok iyi biliyorum diyor. B ile başlayan bir marka.
90 bin olamaz ya.
Niye olamasın?
Yani
9 bin euro olabilir. 90 bin euro terlik yani.
Hakan Sabancı hediye ediyorsa her şey olur.
Hayatım 90 bin eurodan 90 bin araba parası yani.
Kendi mi alışveriş yapıyor?
Hande Erçel
Mümkün değil. 9 bin euro anlarım.
Oyuncu.
mesleğiyle oyuncu. Niye oyun dizilerde falan? Ne oldu hani Çeşme'de dizi çekiyordu bu hanımefendi. Yani dizi bitti mi?
Ya
Çekildi mi? 10 günde bitti mi? 10 gün önce set başladı. Ondan sonra Londra'da gördük. Yani nasıl iş bu?
şimdi o konuda
Yani Londra'da para eziyor hanımefendi. Para ezerken görüyoruz. Mağazanın birinden giriyor. Biri o kadar çok giysisi var. O kadar çok sponsoru var. Kıyafet, takı her şey geliyor. Ama hala Hakan Sabancı'nın parasını yiyor, harcıyor Londra'da. Şimdi diyecekler ki bana, yazacaklar. Hande Erçel çok kazanan bir oyuncu. Bilal Bey nasıl konuşuyorsun? Hande Erçel Hakan Sabancı'nın yanında para mı harcayacak?
size burada katılmıyorum.
Parasını mı harcayacak?
Hayır.
Öyle bir şey olabilir.
Ben şimdi bakın, Hande Erçel'in katıldığı davetlere bakın.
Tabii ki Hakan Sabancı ödüyor her şeyi.
Her gittiği yerler muhakkak jet sosyetenin ve
Parayla girilen davetler, parayla.
üst düzey insanların katıldığı yerler.
Hayatım para veriyorsun, 20 bin dolar veriyorsun, davetiye giriyor sonra.
Tabii ki de orada pazardan aldığı bir terlikle tabii ki katılamaz. Tabii ki bunun orada bir temsil olayı var, orada uyum sağlama olayı var. Yani bence kız oraya uyumlu olabilmek için parasını da harcıyor olabilir ve gayet de yerinde buluyorum ben. Ayrıca o terliğinde 90 bin euro olduğunu da düşünmüyorum. Orada bir yanlışlık var. Hani 9 bin euro aklımın alabilir.
Hakan Sabancı olmasa Wimbledon tenis turnuvasına gidebilir miydi? Ki bilet fiyatlarının ne kadar pahalı olduğunu biliyoruz.
Onu oraya sonuçta
Dünya
Parayla.
ekonomik gücü olan insanlar gidebiliyor.
jet seti gidebiliyor. Evet.
Ekonomik gücü olan insanlar gidebiliyor.
Türkiye'nin en zengin ailelerinden birinin oğlu olduğu için o zaten otomatik olarak davetli.
Davetli mi veya bileti mi alıyor bilmiyoruz
Her sene gidiyor zaten.
Bu arada Hakan Sabancı'nın paylaştığı, sevgilisiyle paylaştığı fotoğrafı Hakan Sabancı kaldırmış mı sayfasından paylaştıktan sonra?
tabii ki de.
Eğer kaldırdıysa Oğlum ne bu böyle, ne bu samimiyet, niye bunu böyle paylaştın, kaldır onu demiştir Arzu Hanım.
Ha, ikaz mı almıştır?
Arzu Hanım demiştir. Arzu Hanım demiştir. Sen kaldırmadığını mı söyledin? Kaldırdı diye duydum ben de. Paylaştı, paylaştı ve bence annesinden uyarı geldi, kaldırdı.
Bakın sayfasına. Allah Allah.
Bence öyle.
Anne bu kadara kadar müdahale ediyor mu?
Yani etmez olur mu canım her şeyi?
Kaldırmadı. İkinci sıraya aldı fotoğrafı.
Kaldırın.
Hiçbir resmi kaldırmıyor.
İşte ikinci sıraya al onu demiştir. Üçüncü sıraya al demiştir. Yani kafadan ne veriyorsun sevgilinde?
Ama beğeni atmış Arzu Sabancı.
Ya yok, ben onu
Önceden olur mu çift
Ben
zannetmiyorum.
fotoğrafları? Bir de şey fark ettiniz mi artık?
Arzu Sabancı o kadar beğense <laughs> davetleri alır evine.
tamam, yakın zamanda alacaktır da.
Evinde yalıda davet veriyor. Davet veriyor, almıyor.
Evet, doğru.
Belki de gözlemliyor şu an. Gözlemliyor olabilir ama şimdi Allah var, Hande gerçekten çok güzel Hakan'ı taşıyor. Bak bak bir insanın taşıması çok önemli.
Ha, ne demek taşıyor? Yani Murat Boz'la Tuğba Büyüküstün gibi mi?
Hayır öyle değil.
Alakası.
Utandı, utandı, utandı.
Yok. Öyle onu demek istemiyorum.
Ne demek istiyorsun?
Toplum önünde taşımaktan bahsediyorum. Şimdi bu gerçekten insanın ruhuyla alakalı. İçten bu parayla olmaz. Bakın diyorsunuz ya en dünya markalarını giyiyor. Ya ne dünya markası giyip de üzerinde ağlayan insanlar bilirim ben. Onu taşıyamayan insanlar bilirim ben. Ne bilirim ki ben pazardan alıp da hangi dünya markasını giydin diye soranları da bilirim ben.
Doğru.
Çünkü bunun gerçekten taşımayla alakası var.
Doğru. Doğru.
Bu kız taşıyor azizim. Ben yiğidi öldüreceğim, hakkını da vereceğim.
Evet, taşıyor. Doğru. Yakıştırıyor kendine.
Yakıştırıyor kendine ve artı Hakan'ın yanında da gerçekten bir hanımefendi gibi, onun yanında da bir, ben orada onu gördüm. Bir kraliyet ailesi kızı gibi de durmuş ve taşımış. Tebrik ediyorum.
Sürekli sürekli yazıp soruyorsunuz Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'i ne zaman konuşacaksınız diye. Müthiş haber biraz sonra. Biraz sonra konuşacağız onları da.
Evet.
Yani sen burada Hakan Sabancı'yla
Ben çok yakıştırıyorum onları birbirine. Bence bu iş olur.
evlenecekler diyorsun, öyle mi?
Evet, evlenecekler diyorum ve evlenmeliler diyorum.
Öyle mi?
Çünkü ben Sabancı ailesini çok güzel taşıyabileceğine inanıyorum.
Ben oğlum gönlünü eğlendir ama evlilik işine yaklaşma dediğine inanıyorum annesinin.
Bakın. Hayır, hayır. Bence yazık, günah. Günah, günah. Hande'ye de günah. Ya öyle demeyin Bilal Beyciğim.
Ben öyle
Yok.
bence öyle. Çünkü biliyorsun onlar tutucu aile. Her ne kadar modern gibi gözükseler de kendi içlerinde
Ya. Ama Hande bu sınavı geçtiğini düşünüyorum. Bu sınavı geçtiğini düşünüyorum.
Olur bu iş diyorsun. Yasemin Özilhan 2.
Bence olur. Evet, bence olur.
Gidişat o yönde
ya
Gidişat o yönde.
zaten.
okula başladım diyor, okula gitmiyor. Okula başladım, gidiyor okula, story çekiyor okulda.
Ya projesi başlayacak dijitalde Barış Arduç'la, değil mi? Şu an yeni bir heyecanı var.
Evet.
Aylardır zaten işlerin kötü gidiyor.
Ama o zaten
En son oynadığın dizi patlamış. Şu an senin işine gücüne.
çok da umuru olduğunu düşünmüyorum iş olayının.
Ama neden?
Ama olur mu? Ama bakın bakın
Mesela
Çünkü başka bir yolda ilerliyor.
arkadaşlar, bir dakika ne olur bir de sözü bana ver.
ona güveniyor.
Tabii o, evet.
Bir de bana ver sözü. Al Bilal konuştu. Hadi bir duysunlar seni.
Buyurun Bilal Beyciğim.
Heh, tamam sağ ol. Sus.
Ben çekiliyorum. Sus dedi bana ya.
Şimdi bir dizi çekiliyor arkadaşlar. 500 kişi ekmek yiyor. 200 kişi sette. Onların aileleri şunlar bunlar. 1000 kişi ekmek yiyor.
Tabii.
Şimdi bu hanım başrol oyuncusu Hande Erçel.
Dizi çekilirken böyle şeylerin yapılmaması lazım. Yani sevgilisiyle orada burada görünüp de sevgilisiyle öne çıkmaması lazım. Çünkü dizinin PR'ını yapması lazım. Eğer başarılı oyuncusuysa ve bir şey yapacaksa, anlatabiliyor muyum?
Ama hayatını
Dizi setinde bir röportaj verir mesela. Bir dizi setinde bir televizyona ya da dizinin oynayacağı kanala ya da bir gazeteye röportaj verir, diziyle ilgili konuşur. Hanımefendi aşkıyla aşkı onu arkadan yarın konuşacağız. Çok çarpıcı bir şey hazırlıyor.
Şu an Barış Arduç'la daha çok vakit geçirip PR'lara başlamaları lazım ufak ufak artık.
Yapıp yani bunu yapması gerekiyorken kendi özel hayatını, işte giyeceği, alacağı elbiseyi, şunu bunu, orada görünüp de dünya cesetinin arasında nasıl daha çok parlatırım kendimi diye. Gittiysen Londra'ya tek kare paylaşma kardeşim. Biraz diziyi düşün ya.
Ya başarılı diye tercih edilmiyor ki, fanları çok diye tercih ediliyor Bilal abi.
Biraz diziyi düşün.
Sen de çok iyi biliyorsun.
Ama sektöre de zarar. Sektöre de bakın.
Peki bu etki ediyor mu gerçekten izleyiciye?
Etmez olur mu?
Bir insanın çok fanı olması, izleme.
Hayır, sadece yapımcıya değil, yapıma değil, sektöre de zarar bu.
ya bir insanın çok fanı
Bu mantık.
Bir oyuncunun.
olması demek reytingi olduğu anlamına gelmiyor ki.
Son dizi niye izlenmedi o zaman?
İşte gelmiyor yani, bakın o olaylar çok farklı ya. Yani ben zaten bu dijital ortamlardaki o hani çok fazla takipçi sayılarına da inanmadığım için o yüzden oraya bakarak zaten bir insanın reytingi olur olmazı da yanıltabiliyor yapımcıları.
Milyonlarca takipçisi var.
Ben şunu söylemek istiyorum. Hande'nin evet hepimiz bunu eleştirdik.
Hı hı.
Çünkü onun biz bir oyuncu olarak tanıdık.
Evet.
Sor değil mi? Yani
Ben bu dizinin içine giremem. Aynı senin yaptığını yapıyorum. Sözünü kesiyorum. Bu dizinin içine giremem seyrederken. Hakan Sabancı'yı ararım yanında Hande Erçel'in diziyi seyrederken. Ayten Şaşmaz'a kim o ya? Kalksın yanından da Hakan Sabancı'yla göreyim onu diye düşünürüm. Devam et lütfen.
etmeyeceğim.
Buyurun.
Ama küstü bana, küstü.
Etmeyeceğim. Ne diyeceğimi unutuyorum ya.
Küstü. Küstü.
Vallahi küstüm ya. Ne diyeceğimi unutturuyorsunuz bana Bilal Beyciğim
Hayır efendim, niye unutacaksın?
Sen destekliyorsun bu ilişki, evliliğe de gider diyorsun.
ya. Ben destekliyorum. Kısacası Sabancı ailesi de bence izledi baktı.
Seni mutlu ediyor bir arada görmek.
Yani ben de bir erkek çocuğu sahibi anneyim. Bir de kızım var. Kızıma yapılmasını istemediğim hiçbir şeyde hiçbir başka bir kıza yapılmasını istemem. Ama tabii ki de izlerim bir anne olarak, bakarım.
Evet.
Ama bence Hande artık o level'a atladı diye düşünüyorum. Ve ben evlenecekler diyorum. Bakın bunu da dedi demişti Pınar dersiniz. Evlenecekler ve artık Sabancı ailesi de yavaş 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 bak göreceksin artık o davetlerde de Arzu Hanım'la beraber görmeye başlayacağız.
Hande Erçel'in yakıştırılmama sebebi ne? Güzel bir kız baktığında, popüler bir kız.
Şimdi maalesef bir ön yargı var.
Yani insanlar neye kulp buluyor? Ama neden mesela?
Ön yargı var.
Bunu merak ediyorum.
Oyuncu, şarkıcı, sanatçı.
Geçmiş ilişkileri falan mı? Ne olabilir mesela bu önyargı?
Ya onlar da tabii ki Onlar da tabii ki. Yani sonuçta bu tip aileler geleneksel ailelerdir.
Hı hı.
Çok fazla gündemde olmuş, çok fazla sansasyonu olan veya çok fazla erkek flörtü olan insanlarla oğullarının evlenmesini istemezler.
O zaman evlenmeyecekler demek ki.
İstemeyebilirler. Hayır, evlenecekler.
Evlenmeyecekler.
Evlenecekler.
Gel iddiaya gir.
Hayır, evlenecekler.
İddiaya girelim.
İddiaya giriyoruz, evlenecekler.
Neyine? Hande Erçel'in reklamını yaptı dondurmasına.
Tamam peki.
Dondurması.
Dondur.
Ama bir kilo.
Bir kilo.
Bir kilo.
Bir kilo yer misiniz Bilal Bey?
Bir kilo bir haftada yerim.
Ay yok.
Yer yer.
Ben bir kiloyu yemem.
Bir haftada.
Bana bir top yeter.
Bir hafta. Bir top sana yeter.
<laughs> Bir top yeter.
Ben de evlenmeyecekler diyorum.
Ben evlenecekler diyorum.
Ben de
Son dakika. Oraya kadar gidecekler.
Ki evlensinler de.
bence de evlenmeyecekler.
Ki evlenmek zorunda da değiller. Mutlular şu anda ama tabii Hande'nin arzusu evlilik yönünde.
Ama her genç kızın hayali muhakkak sevdiği bir erkekle.
Duyduklarıma göre.
Ya bir kız neden vakit geçirsin ki boşa?
Niye ilişki yaşar?
Ama ya.
Niye ilişki yaşar?
Ya burada tek sorun Hande Erçel değil ki.
Neden bu kadar uzun süreli bir ilişki yaşar?
Burada sorunlu olan tek Hande Erçel değil ki. Hakan Sabancı da yani illa da yani tamam para için her şey olur mu ya?
Ama Hakan Sabancı kimle olsa diyecekler ki
Ha, para, evlen.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi?
parasında gözü var diye ya.
Para evlendin.
Hande'nin suçu ne burada?
Yarın ne olacak?
Hande'nin tek bir hatası var.
Yarın ne olacak?
Hatası var.
İşini ikinci plana atması. İlişki bittiği anda ne olacak?
Evet, onun en büyük gücü işi.
Hakan Sabancı'nın geçmişi Hakan Sabancı'nın yarın bir gün evleneceği kadından soğumayacağını garanti etmiyor.
Peki.
Etmiyor.